Şöyle bir örnek daha. Deminkine benzer. Şimdi bak burada yapılmaması gereken işlemler var. Nedir o işlemler? İlk başta yapılacak şey, şeytana uyup yapacağın ilk işlem şu. 2'den 2'yi çıkarmak gerektiğini zannetmek. 3'ten 3'ü 3'ten 4'ü çıkarman gerektiğini zannetmek ve eksi 4 ile eksi 4 şu işlemini yapacağını zannetmek. Şimdi burada öncelikle şu işlemler dışında yapılması gereken şey şu arkadaşım. Bak tam şurada hiçbir şey işaretin olmadığı yerde bil ki çarpma vardır. 2 ile hemen sağındaki parantezin arasında çarpma var. Şurada da aynı şekilde çarpma vardır ve aynı şekilde altta da çarpma vardır. Bu noktaların koyulmasını beklemeyin. Ama koyulmadığı zaman bilin ki önünde iki sayının arasında çarpma işareti vardır. Şimdi işlemleri yapsan, işlem önceliği kurallarına göre. Dedik ki en içteki parantezi işlemden başlanılır. 2 eksi 2, 3 eksi 4 çarpı şu işlemin sonucunu buluyorum. 4 eksi 5. 4'ten 5 çıkardığı zaman malum sayılar zıt işaretli olduğu için büyük olan işaretini de alacağın için eksi 1. Alt tarafa gel. Eksi 4 eksi 4 çarpı 5 eksi 7 var burada. 5'ten 7'yi çıkardığın zaman 2 ama büyüğün işaretini aldığın için eksi 2 kalır. Tekrar devam et bu işleme. 2 eksi 2 çarpı. Şimdi 3'ten 4'ü çıkarmıyorsun. Şuradaki işlemi yapmıyorsun. 3'ten 4'ü değil, 3'ten 4'ü çıkarmak yerine arkadaşım şu işlemi yaparsın. Buradaki eksi 4 ile eksi 1'in çarpımını yaparsın. Çünkü arada çarpma işlemi var. Eksi 4 ile eksi 1 birbiriyle çarptığın zaman sayılar aynı işaretli olduğu için 3 zaten vardı. Eksi 4 ile eksi 1'i çarptığın zaman artı 4 yapar. İşlem bitti. Dön aşağı. Eksi 4 eksi değil tabii ki. Şuradaki işleme bir kez daha bak. Şu sarı işlem arkadaşım. Eksi 4 çarpı eksi 2. Eksi 4 ile eksi 2 çarptığın zaman sayılar aynı işaretli olduğu için işlemin sonucu yine artı olur ve sonuç olarak da artı 8 olur. Tekrar devam et. 2 eksi 2 çarpı 3 ile 4'ü topladığın zaman şu işlem 7 yapar. Bölüm. Alt tarafta artık toplama işlemi kaldı. Yap bu işlemi. Sayılar zıt işareti çıkarıyorum. 4. Büyük olan işaretini alıyorum. Artı 4 olur. Yukarıdaki işlemi tekrarla. 2 eksi 7 ile 2'yi çarptığın zaman 14 yapar. Bölü 4. Üst taraf eksi 12 bölü alt taraf 4. Sayılar yine zıt işaretli. 12'yi 4'e bölüyorsun 3 yapar. Sayılar zıt işaretli olduğu için işlemin sonucu eksi 3 yapar. İşte arkadaşlar sorunun çözümü.